Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün burada Cargo Simulator iki bin yirmi bir oynayacağız. Bu videoyu gece saat kaç gibi? Aha, isterseniz göstereyim. on ikiyi beş gece çekiyorum. Ne tarafa gidiyoruz? Kırıkkale tarafına. Sizlerle birlikte yükümüz zaten yirmi beş bin liralık yük.
Sola dönün.
Hızlı gideyim diye aldım bu yükü arkadaşlar. Size hatta bugün kargo videosu gelsin diye uğraşıyorum sabaha karşı. Okula gitmeyen, izlemeyen, aman okula gitmeyen falan oluyor, canı sıkılan oluyor. İzleyebilir, sıkıntı yok. Hafta sonunda izleyebilir. Evet arkadaşlar, bugün sizinle kargo oynuyoruz. Çünkü neden? Güncelleme hakkında bir bilgi. Evet arkadaşlar, güncelleme niye gelmedi? Ne için gelmedi? Neden? Güncelleme şunun yüzüne gelmedi. Adamlar güncelleme yaparken Play Store'da bir hata oluyormuş. Play Store'da de hata olduğundan dolayı yapamıyorlarmış. Güncelleme bu ay içerisinde bekleniyor. Mayıs'ın ortası ya da Mayıs'ın onu on beşi gibi bekleniyor. Güncellemede iki üç tane tır olacakmış yeni demediler. Bilgi geçmediler. Yeni tır ne, ne değildir. Bunu da biz de bilmiyoruz.
Düz devam edin.
Kar modu gelecek. Animasyon özelliği gelecek. Hmm, yürü, artık garajda yürümeyeceğiz. Her tarafta yürüyeceğiz artık. Ee, tırların içine süsleme falan gelecek. Yani mesela birisini rahat oturtturabileceksiniz artık. Bu T S U'da bile geçerli. T S U'da da aynı olacak yakındaki güncelleme zamanında. Sadece bir Play Store'da hata var. Play Store'un uygulama sahibi sadece şey diyor. Çok hata var diyor. Hatayı düzeltemiyoruz diyor. Siz de bir şeyler yaparsanız diyor anca düzelir diyor. Ondan dolayı tüm oyunlara güncelleme gelemiyor arkadaşlar. Adamlar tüm oyunları, yeni oyunlar bile çıkacak, çıkamıyor. Play Store'da çok hata var. Play Store yapmaya çalışıyor, yapamıyor, sıkıntı çıkıyor, çıkamıyor. Ondan dolayı pek şey değil yani. Bir de başka ne gelecek ki güncellemede? Yolların değişeceği, kargodaki yolların değişeceği, kargo simülatörü otobüsün geleceği, bilmem ne olacağı hepsini biliyoruz arkadaşlar. Şunları engellemeyi unutmuştum. Engellemeyi. Engelleyin. Hmm. Buradan da zaten direkt Kırıkkale'den sonra Ankara'ya gitme ihtimalim var. Video on beş dakikaya ulaşması lazım. on dört on beş dakikaya.
on dört on beş dakikaya yakın ulaşırsa benim için iyi. Daha az olursa daha iyi. Çünkü üç dört gigabayt oluyor. üç dört gigabayt da iki üç saate buluyor. Ben şimdi atması filan dersek bayağı sürüyor. Sabaha kadar sürer arkadaşlar bu video atmamı. Sabah yayına düşer herhalde. Ya iki ya üç saat sonra yani. Pek bilmiyorum. O yüzden şimdi bu Volvo, Volvo'yu sürüyorum. Yakın zamanda eğer çok izlenirse, çok beğeni gelirse Scania süreceğim. Yeni kasa Scania, yeni gelen oyuna. Ondan sonra Axor süreceğim. Teker teker gideceğim. Ha, size bağlı yük. Yük ne götüreyim bir dahakine? Onu saman balyası mı yoksa başka bir şey mi? Teker teker. Çok pardon arkadaşlar, esneme tuttu. Tabii gece yarısı normal. Bir de işten geldik. İşten geldiğim için de yorgun oluyoruz harbi. Normal yani. Şimdi ne diyordum ben en son? Ne diyordum? Valla ne diyeceğimi karıştırdım. Neyse ha, dört beş gigabayt oluyor. O yüzden dolayı biraz değişiklik olacak. Şu anda bu oyunu sıfırdan başladıydım. Eski şeyim değil. Sıfırdan başladım. Yakın bir tarihte Scania süreceğim. Bundan sonraki videom ne olsun? Bundan sonraki videom belli. Truck Simulator Ultimate videosu atacağım. Ondan sonraki videoda geri Bus Simulator, pardon.
Sağa dönün.
Ondan sonraki videoda Proton Bus Simulator Urban'a. Ondan sonra Bus Simulator Ultimate. Ondan sonra ondan, ondan sonra tekrar Cargo. Tekrar Truck Simulator. Öyle öyle teker teker gidecek arkadaşlar. Ha, yeni oyun çıkarsa, yeni oyun çıktığında direkt paylaşım yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten direkt paylaşımlar falan yapıyorum. Kaçırmayın, bildirimlerinizi açın, abone olmayı unutmayın. Eğer sizinle birlikte Cargo Simulator oynamamı istiyorsanız, Cargo Simulator oynamamı istiyorsanız lütfen beğenin, like atın, bilmem ne yapın. Destekleyin yani. Desteğinize ihtiyacımız var. Ha, P U B G videosu gelir mi? Orası size kalmış. Gelsin diyorsanız gelir, gelmesin diyorsanız gelmesin. Ben bugün buraya sizin için girdim oyuna. Yoksa girmeyecektim yine. Kargoya girmeyecektim normalde. Yükü bırakıp çıkıyordum. Kaç gün sonra Allah bilir oynarım.
Düz devam edin.
Burada kalır sadece. Sizinle birlikte giderim. Sizden sonra geri dönerim. Zaten video pek uzun olmayacak gibi. Bakayım kaç dakika oldu. altı dakika olmuş şimdiden. on, on dakika falan sürmez herhalde. Bilmiyorum. Yetiştiririz yine de.
Şimdi basalım mı? Basabildiğimiz yere kadar.
Düz devam edin.
Ha, bende E T S iki yok. Mobilini yüklemeye çalışacağım sizin için. Ama cezalar da gelmeye başladı. Bir sınavlara falan var. Sınavlarla falan uğraşıyorum arkadaşlar. Bunlar gibi ne olacak, ne bitecek, nasıl olacak? Onların da açıklamasını yapacaklar. Gideceğim, gideceğim. YouTube'da bayağı açığım olacak. Arada video atacağım, arada atmayacağım. Karışık şu anda. O yüzden sizleri seviyorum. Sizlerin de desteği sayesinde zaten doksan sekiz abone oldum. Sizleri unutmayacağım. İnşallah videoyu sonuna kadar izlersiniz. Buraya kadar da duyarsınız. Duymasanız da yapacak bir şey yok. Yani beni seven benim yanımda olur. Beni sevmeyen de yanımda olmaz. Ha, dost, dost mu düşman mı derseniz yani ne dost ne düşman. Benim iki tane kardeşim var. İki tane derken gerçek kardeşim iki tane. Ama sanalda falan iki tane daha kardeşim var.
Düz devam edin.
Öz değil, üvey değil, normal. Kardeş dediğim insanlar. Buradan ilk baş Metehan Mete'ye selam olsun. Ardına da Muhammed'e selam olsun. Kayserili Muhammed'e yedi dakika elli saniye. İkisine selam olsun. Tek kardeşlerimdir. İyi ki de varlar. Sağ olsunlar. Onlar da görüyor videolarımı, ediyor, izliyor. Onlara da teşekkür ederim. Bugün böyle bir video geldi. Eğer video bayağı izlenirse devamı gelecektir arkadaşlar. Yani diyeceklerim başka şu anda buluyorum, düşünüyorum. Kaç kilometremiz kalmış? altmış dokuz. Yani bu kadar arkadaşlar. Diyeceğim pek fazla bir şey yok. Var mı? Aa, yok, yok, he, yok. Şu anda gördüğünüz gibi jetteyiz baba. Kaç kişi var lan burada? on altı, Barış, dört, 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 efsane on, efsane on kimmiş ya? Yeni gelmiş. Soralım Veysel abi bari. Barakargora çok ismimizi çaldıkları için grubu kapatmak zorunda kaldım yine. Ee, normalde grupça oynardık. Grubu kapattık. Tek, tek tabancayız. Tek ilerliyoruz. Tek ilerlemeye devam edeceğiz.
Çok pardon arkadaşlar. Bir de buraya video çektikten sonra iki baş, başka şeylerle falan uğraşacağım.
İkinci çıkıştan rampaya girin.
Yanlış anlamayın yani. Bayağı yorulacağım yine. Ama lan öf. Şuralar şöyle bir dolsa süslerle falan güzel olacak da dolmuyor arkadaşlar işte. Dolması lazım. Dolmuyor. Dolacak. Az kaldı. Arkadaşlar işten geliyorum. Video çekiyorum. Instagram'a direkt zaten iki iş yerindeyken fotoğraf paylaşıyorum. Oyunla ilgili fotoğraf paylaşıyorum. beş dakika çay molasındayken fotoğraf paylaşıyorum. Oyuna girip çıkıyorum. Pek fazla zamanım olmuyor. Geri çıkıp geri siliyorum fotoğrafları. Yani evde akşama kadar oturduğum yok arkadaşlar. Oradan oraya hafta sonları da çalışıyorum. Hafta sonları video gelmesi gelmesi için de yine ya sabah ya akşam atıyorum ya da o tarafta videoyu atıyorum. Bu tarafınki daha hızlı oluyor dükkanınki. Ben bir de Doğu Sanayi'de çalışıyorum. Stajyeri Doğu Sanayi'de internet yok. Sadece evde ve dükkanda, bir de kendi mobilimde az bir şey. Evet arkadaşlar geldik. Bir de park edelim. Nereye park edeceğiz lan? Nereye ya? Vay, arkaya vermiş ya. Eyvah yedik tamam. Duracağım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. İki daha geleceğiz. Gel, gel, gel. Geleceğiz. Şöyle gireceğiz arkadaşlar. Geri gireceğiz. Yoksa bu olmadı. Çünkü bayağı genişten aldık. Olmadı. Şöyle yapacağız. Şöyle geleceğiz. Hadi yapalım. Tamam. Lan oğlum ya. Direksiyonu şey yaptık.
Kendi gitsin boşlayıp. Arkadaşlar bugünlük buraya kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.